Hatice Hanım altmış yaşında bir kadın hastamız. Daha önce bilinen diyabet ve hipertansiyon hastalıkları mevcut. Dış merkezde göğüs ağrısı nedeniyle koroner anjiyo yapılmış ve koroner anjiyo sonucuyla tarafımıza başvurdu. Koroner bypass kararı aldık, yatırdık, hazırlıklarını tamamladık ve hastamızın koroner bypass ameliyatını gerçekleştirdik. Bugün ameliyat sonrası üçüncü günde, şu an serviste, genel durumu iyi. Yarın da taburculuğunu planlıyoruz.
Ben Hatice Çevik, bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. Ondan sonra bir hafta içinde hastalığım çıktı. Anjiyo oldum. Sonra bu doktoru methettiler, geldik. Çok iyi hepsi, hemşireleri olsun, hepsi hastane olsun. Hepsi çok ilgililer, hepsine teşekkür ederim.